Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi hükümetimizin bu yıl memurlarımıza yaptığı zam zam mı zam mı evet açıklamak üzere burada bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Memurlarımıza zam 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 yaptık. Yaptık. Memurlarımız olmata biz. Memurlarımız olmasa biz ne yaparız? Ne yaparız? Hiçbir şey yapamayız. Değerli basın mensupları, e, almadan zam mı, zam mı, zam, mı, zam mı? açıklıyorum. Açıklıyorum. Lan biriniz açıklayın lan şu zam mı? Bize değil, size düşer olsun. siz açıklayın. Hay hani zam zamını... Efendim, efendim. <laughs> e, buyurun. Zam miktarı ne kadar efendim? Tamam. E, zam zammım miktarı e, aşağı yukarı yani şimdi zam demek zam demek sadece zam demek değildir. Zamın ayrı bir anlamı vardır ki ben atamın bu anlamını ifade etmek istiyorum evvela size. Efendim herkes memura yapacağınız zamları çok merak ediyor. Ne zaman açıklayacaksınız acaba? Evet açıklansın efendim. Bu kadar merak etmeyin. İnsanın başına ne gelirse ee, biliyorsunuz merak merak edin peki hadi edin tamam şimdi arkadaşlar zammın miktarı önemli değil zammın miktarı değişebilir önemli olan zammın işlemidir şimdi bakın benim elimde sizin zamınız var mesela şu birinizin zammı ben zammınızı masajda koyuyorum ne oldu burada elimde bir zam var Şimdi, ben buna bir zam daha yapıyorum, Et, iki, iki zam var bunda. İki zam var, o kadar. Şimdi bakın, şimdi bakın. Şu el, elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın, bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum, senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesidir. Neden oyalıyorsunuz bize efendim? Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim? Ya kardeşim hayret bir şey. Sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcığı yapalım. Yıl başında koruz üstüne. Evet de efendim. Memurlar bu ay maaşlarını ne kadar zam görecekler? Şimdi arkadaşlar Zamınıza bu zam, Ben artık idare edemiyorum lan, biriniz yardım edin kurtarın beni. Söyleyin etsin. efendim. Nasıl söyleyeyim ulan? Mecburen siz... söyleyeceğiz, bir yolunu bulup söyleyin işte. Ya size üç kuruş zam yaptık denilir mi lan, nasıl ya diyeceğim ben bunu? Şimdi zam, e, zamcık. Lütfen artık açıklayın efendim, memurları oyalamayalım. Açıklasanız efendim kaç kuruş bu zam? Efendim lütfen açıklayın artık memurlara yapacağınız zam. Çok mu az? Kaç kuruş? Efendim, efendim gerçekten yaşayabilecekleri bir zam yaptınız mı efendim? Tamam açıklıyorum, açıklıyorum. arkadaşlar me memurlarımıza tam ay zamanı, memurlarımıza tam 75 kuruş zam yaptık ama zam yaptı tam 75 kuruş zam yaptı. Kim zam lan? Bu zam mı şimdi? Ne dedi bu? Ben Dediğini şey almayalım mı ya? ya. Böyle şey olur Allah Allah. Allah Allah. Zam demiştik biz. Ha. Tamam açıklamıştık ama açıkladık hadi dağılabilirsiniz. Tamam 75 kuruş tamam. Hadi çok Hadi dağılın tamam. Efendim? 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 Efendim?